İsmini söylerseniz.
İsmim Beyhan. Umre için geldim. Allah herkesin gelmesini tavsiye ederim.
Evet, ismini söyleyelim.
Şerife bu.
Bayram Bağı hocam.
Ahmet Türkan varsa Kepez Karşıyaka Mahallesi'nde.
Hocam çok soğuk ama beşe Ayşe Dikmen.
Genç kız, adını söyle bakalım bir. Adını söyle.
Nurgadın Altıntaş. Hatice Karakaya.
Ne güzel.
Adını söyleyelim, adını. Adın. Ümmü Kula. Ne kadar güzel, ne kadar güzel.
Ne kadar da güzel.
Ne kadar, aynen işte bu gaz bizi götürür abla. İsmini söyle.
Bana Doğan Türk. Fatma Topur.
Canlıdan bak. Mahmut amcam sen burada mıydın ya?
Evet abi. Mahmut Büke. Ümmü Büke o da.
Ne kadar güzel.
Ha.
Ramazan Kaldır.
Ne kadar güzel. Söyle ismini. Söyledin mi? Bayram Akbaş.
Soytürk.
Ayşe Soytürk.
Evet. Sevr'in gazisi.
Mustafa Ali Halkan Zeybek oyuncusu.
Oo, Sevr'in gazisi o. Sevr'in gazi de o ya.
Sen Mustafa söylesene.
Evet, Çorumlu.
Evet hocam buyur.
Evet Kadir amcam.
Buyur hocam.
Ramazan Çakar. Kepezen İsmail Kula.
Ümmü Kula.
Ayşe Kendir. Serpil Aydın.
Sesiniz?
Serpil Aydın.
Mustafa Ali Halkan çektim hocam.
He?
Mustafa Ali Halkan çektim.
Sevr'in...
Ha çek bir daha.
Çek bir sabah abi.
Ağır Zeybek oyuncusu Mustafa Ali Halkan.
Hadi ya.
Tabii canım. Oo. İyi oyuncu ya canım.
Adamın kaç tane talebesi var?
Mahkemelerin önüne geçti oynar. Aynı zamanda.
Evet, ismini söyle.
Ayşe Cin. Rukiye Deke.
Evet. Son gün
İsmini söyle.
Tavafta beraberdik. Söyle. Fatma. Fatma Yüce. Evet, değerli abicim benim.
İbrahim Deke.
Osman Dede.
Evet, söyle abi.
Kendile Cofur.
İsim?
Dede.
Evet. Sen adını söyle.
Atike kızım.
Sevim Kahraman.
İbrahim Arı.
Ne kadar güzel, ne kadar güzel.
Ne kadar da güzel.
Allah geliyor birine sıra.
Emin Alkan.
Buradadır. Adı güzel.
Evet. Evet.
Evet. Ben Yeniköy'den Kemal Tosun.
Dokunmayız.
Ha, dokun dokun hoca.
Ha.
Hoca dokun.
Biz dokun istersen.
Evet. Gülen adam. Gülen adam. Devlet yeri kalmıyor gülmekten.
Mehmet Şahin, Varsak Yayla Mahallesi.
Ne kadar güzel ha.
Fatma Şahin.
Evet.
Varsak Esentepe'den Mehmet İlhan. Ne kadar da güzel.
İnşallah görüntülere kavuşur. Ne kadar güzel.
Mehmet İlhan eşi Sultan İlhan.
Evet. Bana yaver. İmamın yaveri. Adı ver.
İsmail Soytürk.
Cuma Soytürk.
Evet, ben de Ahmet Ali Kurt, Avdanlı Hoca. Allah hepinizden razı olsun. Yolcumuz mübarek eylesin inşallah. Sizleri tanıdığımıza memnun olduk inşallah.
İnşallah.
Bir de şey var.